Hazal'ın en sevmediğim huyu nedir? Kardeşim ya. Her gün kahve.
Her akşam da ayran içelim diyorsun.
Her gün ayran mı içiyoruz?
Evet, cesarettin dayı.
Cesarettin dayım, amca.
Amcan koydu.
<laughs> Kameralara oynama, gerçekten hissettiğin ne onu söyle.
Aa, tüh.
Bak Ali ile hala görüşüyorum, sorarım.
Sor Ali.
Aç, aç, aç.
dört yüz kişi videoyu izliyor bir de.
<laughs>
<laughs> Bunu konuşmayıp hızlıca geçebilir miyiz?
Çok utanç verici bir şey.
Ama var, ne yapalım, alıştım artık onunla yaşamayı. Kelebek bir gün yaşayacağım bu kadının dırdırıyla olmaz deyip kaçtı. Selamlar.
Selamlar.
Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle annem ve karım...
Beni unuttun mu az önce? Annem ve e, bir kişi daha olacaktı.
Hayır, cümle, cümleye yanlış girince devamını getirmiyorum. Annem ve karım hangisi beni daha iyi tanıyor? Bugün değişik bir videoyla beraberiz. Kavga çıkabilir, hırgür olabilir.
<laughs>
Bakalım ben yani benden dolayı çıkabilir. Beni anam herhalde doğdu, büyüttü, bu yaşa getirdi.
Tanımadığımız için mi?
Tanır herhalde beni. Sana kaybetmez diye düşünüyorum ama bir yandan da karım. Her gün aynı yatağa giriyoruz. Sen de beni tanımıyorsan da ne bileyim.
Peki ya sen kendini tanımıyorsan ne yapacağız?
Göreceğiz.
Ya biz seni senden daha iyi tanıyorsak?
Ha, cevaplarımı beğenmezseniz günün sonunda değerlendiririz.
Evet.
O zaman ben bir selfie izdivaya giderim.
Evet. Peki şimdi bize ne alacaksın?
Çekilirim.
Kim kazanırsa ne alacaksın? Boşuna mı?
Beni en iyi tanıyana kocaman bir öpücük.
Hı hı. Wow.
<laughs> Şimdi kahvelerimizi aldık.
<laughs>
Bardaklarımız şaka mı?
Şaka mı?
Ne yazıyor seninkinde?
Benimkinde kocam da kocam yazıyor.
Benimkinde de karım da karım yazıyor. Çok güzel bardaklarımız.
Gerçekten çok güzel.
Kahvemiz eşliğinde başlayacağız. Şimdi konseptimiz şu. Ben sorular soracağım. Hem çocukluğumdan hem de şu anki zamanlarımdan kolay başlayacağım. Kolay sorularla başlayacağım.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun? Terliğini mi gösterdin o ara hemen arada? Ya Allah aşkına kaç yaşında kız şu giydiği terliğe bakın ya. Çok tatlı ama ya. <laughs> Hem çocukluğumdan hem de şimdiki zamandan sorular soracağım. Bakalım beni annem mi doğurup büyütüp bu yaşa getiren annem mi?
<laughs> Bu kadar baskı olmaz ya.
Her gün aynı yatağa girdiğim, üç yıldır evli olduğum, on yıllık aşkım karım mı daha iyi tanıyor göreceğiz.
Hadi bakalım.
Anneciğim hiç iddialı durmuyorsun da sen hep böyle durmazsın, alttan alta hırs yaparsın.
Anne bu sefer kağıtları elimden de alamazsın. Yazarım vallahi.
Hadi bak. Onu herkes demiş, kimse oynatmadı, bu ne biçim kaynana demişler.
<laughs>
O şey, bu neydi o videomuzun adı?
Ortalığı kızıştırma.
Arkadaşlar bir tane video çektik. Onu da şuralardan izleyebilirsiniz. Böyle kutunun içine Serhat garip garip şeyler koydu.
Aşırı komik bir videoydu.
Ve biz böyle elleyip ne olduğunu seçtik. Onu da izleyebilirsiniz. Haydi başlayalım.
Bayağı güzel bir videoydu. Önce kolay bir soruyla başlayalım o zaman.
Tamam.
En sevdiğim renk. Artık bunu beni tanıyan tanımayan, videomuzu izleyen, kanalımızı takip edenler bile biliyordur. Artık bunu bilmeyen de. Evet, çok hızlıca gösterelim. Isınma aşamalarını geçelim. Ne?
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil, doğru, bravo. O zaman ikinizde de puan yok. Bu alıştırma sorusuydu.
Buraya bir tane tık hadi.
Başlangıç sorumuzu ısındıysak oyuna artık yavaş yavaş başlayalım. Benim adımı kim koydu?
He, ben biliyorum.
Hadi bakalım, merak ediyorum ne yazılıyor. Gösterme ha, Hazal kopya çeker şey yapar.
Annem bunu bilmemek için yani şey olmam lazım.
Aman.
Ee, doğru biliyorumdur umarım. Eğer bilmiyorsam selamlar.
Hadi bakalım göster.
<laughs> Cesarettin dayın.
Cesarettin dayım.
Amcan koydu.
Amcam.
Aa, tüh.
<laughs> Niye Cesarettin dayım? O koyar gibi mi duruyor?
Hayır, karıştırdık, karış.
Bilmem o koymuştur diye düşündüm ben.
Ha yok. Ay, ay, şey, İbrahim amcam koydu.
Dayı niye sen koymadın ya?
Sen Cesarettin dayım.
Ben sen koyarsın diye.
Kulağıma okuyan kim? Kim benim kulağıma okudu?
Ay, şey, Mahmut enişte.
Ana, harbiden mi?
Senin de Merve de kucağına alıp Mahmut enişte kulaklarınızı okudu ezanları. Babam biliyorsun bu konuda biraz zayıf olduğu için.
<laughs> Zayıf demeyelim de. <laughs>
Tamam.
Yani, yani.
Baba selam. <laughs>
İyi, güzel. Annem bir sıfır önünde.
Evet, ben buraya bak bir bildim, bir çarpı koydum.
Tamam.
Bekliyorum.
En sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek mi?
Evet, en sevdiğin yemek.
Nasıl? Tüm.
Artık yani sen kaç yıldır birlikte her akşam yemek yiyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben yapıyor muyum?
Bilirsin ya. Ben ipucu veremem sonuçta.
Ama ben bu yemeği yapıyor muyum?
Annemin annemin dezavantajı ne olur?
Ah, bir dakika.
Annem bakalım yazmış. Annem yazdı. Annem çat çat.
İki cevap.
İki cevap tamam. Hani benzer kategorilerse kabul edebiliriz.
Yani çünkü
Biliyor musun sen? Emin misin? Ne kadar eminsin bildiğinden?
Yüzde yetmiş.
yüzde yetmiş eminsin. Sen ne kadar eminsin bildiğinden?
hiç emin değilim çünkü sen hep başka bir şeyleri seviyorsun. Bilemiyorum şu anda.
Aşkım senin yaptığın her yemeği seviyorum ama ayrı.
Ben yapıyor muyum bu yemeği?
En sevdiğini.
Ama ben bu yemeği yapıyor muyum?
İşte yapıyoruz.
Yapıyor muyuz?
Yapıyorduk arada. Ama gösterme zamanı. Göster bakalım ne yazdınız.
Tamam. E, ben içli köfte ve lahmacun dedim.
Lahmacun.
İçli köfte ne alaka ya?
Çünkü içli köfteyi çok seviyorsun ama ben yapıyor muyum diye özellikle sordum. Yani yoksa sadece lahmacun diyecektim sen yapıyorsun deseydin.
Bilelim mi?
Bilelim.
Ha?
Bilelim, bilelim.
Ya kameralara oynama. Gerçekten hissettiğin ne onu söyle. Bilemedi.
Anneciğim içli köfte çok şey geldi, şu anda mantıksız geldi. Çünkü hiç yapmadığım şey.
<laughs> Ya mantıksız mantıksız şeyler yazıyorsun.
Hiç yapmadığım şey.
Ben içli köfte en son ne zaman yedim?
Bak, değil mi?
Annen olunca hep istiyorsun.
Çok seviyorsun ama
Doğru.
Ama her seferinde istiyorum, ben ne bileyim.
Doğru.
ama kabul doğru yazmış
Ama
Tamam.
iki.
lahmacun da yanlış değil yani. Bak sordum özellikle.
Evet, ben aslında içli köfteyi de çok severim bu arada.
Bence ben... Evet.
Şimdi bu videodan sonra içli köfte videosu geliyor.
Aa evet.
Diyarbakır usulü. Bir de bu içli köfteyi
Bir Diyarbakır usulü, bir İzmir usulü arkadaş. <laughs>
İzmir usulü neyse artık. Eminim aşırı komik olacak. Bakalım. <laughs> Bakalım. Şimdi tamam, o zaman kimseye puan vermiyoruz. Annem hala bir sıfır önde.
Neden bana vermedik mi?
Ama ikiniz de bildiğiniz için puan vermedik.
Ha tamam.
O zaman en sevdiğim içecek.
Tamam.
Gösterelim bakalım.
Kahve.
Aa aşkım ya.
Ayran.
Kahve varken ayran mı ya?
Ayran seviyorsun sen.
Ya kahve varken ayran mı? Ben sana her sabah kahve yapmıyorum. Her gün kahve.
Her akşam da ayran içelim diyorsun.
Her gün ayran mı içiyoruz?
Evet.
Her gün kahve içiyoruz ama.
Hayır.
Aşkım hayal kırıklığına uğradım. Sen beni tanımıyorsun ya.
Hmm. Ayran ama her gün içi...
Yavrum tanışalım mı bu videodan sonra?
Bir şey söyleyeceğim. Her akşam bana diyorsun ki ayran var mı? Ayran var mı? Ayran var mı?
Ayranı çok severim de. Kahve ama ya.
Anneciğim tebrik ederim. Sen de diyordun ki yok eşin bilir, yok bilmem ne, yok huyun suyun değişmişti.
Anne daha çok e, erken. Yani iddialı olduğum için daha çok erken.
Anne iki bir oldu. Şimdiden iki bir oldu vallahi.
Bence sen kendini sor.
Annem yardır yardır. Annemin yanlış bildiği soru yok.
Lahmacunun yanında bir kere ayran çok iyi gider.
Bak şeyi bildi, bir yemeği bildi benim.
<laughs> Ben burada sana menü oluşturuyorum.
Annem hiç yanlış bilemedi. Namağlup gidiyor şu an.
Tamam.
Ayran da deme be kardeşim ya. Şimdi küçükken yapmak istediğim meslek. Küçükken ben ne olmak isterdim?
Ben bildiğimi yazdım. Bak bu değil dersen sana örnekle cevap veririm.
Çok düşündünüz ya. Çok düşündünüz ya.
Ona göre. Ona göre.
Bilmiyorum. Cevap verelim.
Allah Allah.
Cevap.
Gösterin bakalım.
Bilgisayar yorumları lazım ama.
Gamer, bilgisayarda oyuncu.
Evet.
Evet, hatırlıyor musun şey?
Evet, o da aklıma geldi.
Dergide dergi vardı, Oyun Gezer dergisi.
Evet.
Ben orada oyun böyle şeyler vardı eskiden, böyle çip vardı, Oyun Gezer vardı, oyun dergileri oyun da verirlerdi. Gider alırdım. Ondan sonra orada böyle oyunu oynayan adamlar her bölümün nasıl geçildiğini, oyunun nasıl olduğunu yazar, puan verirlerdi.
Ya.
Ben de diyordum ki ben böyle oyun editörü olacağım diyordum. Böyle yazılar yazacağım diyordum.
E olsaydın.
Annemle dayım beni karşısına aldı, konuştular. Onlar hiç para kazanamıyor, sürünüyor. O öyle meslek mi olur?
Şu an çok zenginler. <laughs>
Sen öyle meslek mi olur? Şöyle böyle.
Anne hiçbir zaman
O adamların hepsi şu an yayıncı oldular. Dünya para kazanıyorlar. Benden daha çok para kazanıyorlar. Aşırı da mutlular ve her akşam biz kimleri izliyoruz?
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen de olabilirsin. Ee, sen de hala olabilirsin.
Oyuncuları izliyoruz. Hala olamam artık bu saatten sonra.
Serhat'ın Twitch yayınları açmasını istiyorsanız arkadaşlar aşağıya aç deyin.
Aynen. dört yüz kişi videoyu izliyor.
Aç, aç, aç. <laughs>
Bir de o zaman ben kaç yaşında ehliyet aldım?
Ben biliyorum.
hadi on sekiz yaşında.
Gösterin bakalım, bir cevaplara bakalım.
on sekizden ilk gün
Aa, bravo.
on sekiz yaş doğum gününde.
aldığında şak diye aldın.
Doğru.
Doğum gününde ehliyet etmiştik.
Ben de aldım hemen koşu koşu.
Sen zaten ben ne yapsam hemen ardından pasaportumu aldım.
<laughs>
Korona dönemindeyiz. Dünyanın her yerine seyahatler kapalı. Bu kız hayatında yurt dışına çıkmamış.
Çıkmıştım aşkım. Ben sen değildim hayatım.
Ya bir tane Ukrayna'ya gittin, öyle bir ülke var mı yok mu belli değil.
Hayır, Batum'a da gittim.
O da pasaportla bile değil.
<laughs>
Korona döneminde her yer kapalı, ben pasaport aldım diye gitti, ertesi hafta pasaport çıkardı bu karı.
Azimli ama. Hazal'a bayağı.
Ama helal olsun. altı ay sonra da geldi bu arada.
Gelmedim değil.
Hiç kimse, hiç kimse yurt dışına çıkamıyorken karım geldi gerçekten.
<laughs> Gezdim. <laughs>
Azimli maşallah.
Yeni soru Serhat Bey.
Tamam. Benim en büyük çocukluk travmam.
Ay ben biliyorum.
Sen de her şeyi biliyorsun biliyorsun. iki bir geridesin. O Hazal bir paragraf yazı yazdı. Bakın açıklıyor herhalde neden korktuğumu falan. Psikoanaliz analiz yapacak. Psikoanaliz.
Ben size sebebini yazdım.
Bu arada hava bugün ne kadar güzel. Annem geldi, güneş geldi gerçekten.
Ben uğurlu kadınım. Sana söylüyorum, her zaman güneş gelir.
Vallahi öyle. Nasıl baksana ya, iki gündür full güneş, bulut yok, şey yok.
Hay- babanın hayattaki en büyük piyangosu benim bence.
Bu arada annemle Paris'e gideceğiz.
Aa, bu arada evet. Üç gün annemle Paris vlogu çek.
Paris vlog çekelim mi ya? Çekeyim mi ya?
Annemle üç gün Paris'te diye bir vlog çek.
Annemle üç gün Paris'i gezdim şeklinde bir video gelsin istiyorsanız yorumlara yazın.
Aşkım seni üzmek istemem ama ben bu videoyu yayınlayana kadar çoktan çekmiş olacaksın.
Ama yayınladığımızda çoktan gitmiş olacağız. Çekelim mi çekmeyelim mi bilmiyorum. Bakalım, karar vereceğiz.
Çek çek. Peki bir şey söyleyeceğim.
Yazdınız mı?
Ben iki tane şey yazdım ama diğerini söylemek istemezsen söyleme.
Hayır, bir tane yaz artık. Hayır, bir tane yaz. Bir tane.
Tamam, o zaman üstteki işaret koydum bu. Bunu daha çok şey anlatmıştım.
Tamam. Tamam. Sen çünkü bir paragraf yazı yazdın ya.
Ben çok kısa yazıyorum acaba?
Ama değil.
Aa, annemin cevabını gördüm. Bir gösterelim de bir düşünmem lazım.
Bir, iki, üç.
<laughs> Ya biz Merve <laughs>
Doğru mu? Yalan mı?
Ben
Biz Merve ile annemi sinirlendirmek için böyle hikayeler uyduruyoruz.
Gerçek değil mi bu? <laughs>
Annem şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Bunu da o kadar çok söyledik ki <laughs> Hazal inanmış.
Gerçek değil mi?
<laughs>
O zaman ikincisi ben yalan söylediğinizi nereden bileyim? Düşük not almak o zaman. Bir kere anlatmıştın çünkü düşük not alınca camdan atlamaya kalkmışsınız.
Aşkım.
<laughs>
te- teşekkür alınca.
Sen ne yazdın?
Teşekkür almak mı?
<laughs> İkinizin de aynı aslında mantıken düşük not almak ama değil.
Bence de.
Bir şey söyleyeyim mi?
Değil mi?
Daha büyük bir travmam var anne.
Neymiş o?
Anne nasıl hatırlamazsın? Gittiğin insanlarla kavga ettin ya o yüzden sen. Bir anne sana ikinci bir hak daha veriyorum.
Ne ki?
E, e, Ejder Hoca'ya mı söylüyorsun?
Hayır, o travma değil canım. O Ejder Hoca için travma olabilir. <laughs> Annem gidip matematik öğretmenimle kavga etmişti.
E, düşük not almak senin travman değilse.
Düşük not almak kötüydü. Travmaydı bu arada ama en büyüğü değil. Annem çok kızıyordu.
Ben
Sen niye bize kızıyordun düşük not alınca?
her zaman iyi olmalıydınız. Ben size elimden geleni yaptım. Çalışmıyordum. İşte bütün gün sizinle ilgileniyordum. Hatırlıyorum lise bire giderken fizik, ben fizik çalışıyor. Hadi gel ben, sen öğrenci ol, ben öğretmen olayım dedik. Böyle ezber. Ondan önce ezberledim.
Doğru.
Vallahi billahi her şey onlarla beraber.
Vallahi. Annem, annemin şeyi bayağı yükselmiş daha bir aralar.
Serhat'taydı herhalde. Derse girmiştim. Ben pratikten çözüyorum ama onun da seviyesine inemiyorum. Hoca dedim, ben arka sırada oturdum, bir ders derste kaldım.
<laughs> Doğru.
Nasıl kötü not bekledim onlardan?
Bana daha iyi anlatabilmek için gidip derse dinlemişti.
Yani
Doğru ya. Vallahi çalışıyorduk da ben o kadar başarılı değildim ama o niye öyle oldu bilmiyorum.
saçma okulu okulda bir teşekkürü yüzünden ilk üçe girecektin.
O akıllı değildim galiba.
İlk üçteydi, ikideydin sen.
Okulda değil ya, sınıf.
Okulda Barış, Ali, senin bir teşekkür olduğu için.
Okulda değil. Bak Ali ile hala görüşüyorum, sorarım.
Sonra Ali, siz dörtten orta sona kadar hep çift tak.
Ali doğru mu? Aşağı yorumlara yaz bakalım.
Bak dördüncü sınıftan orta sona kadar çift taktı.
<laughs>
Yani birinci dönem, ikinci dönem.
Ha, evet, evet.
Senin sadece bir dönem orta son var diye onlar üçüncü.
Teşekkürüm vardı. O da müzik hocası üç vermişti. Görüyor musun işte bu hırs yüzünden, bu hırs yüzünden ben düşük not alınca gidip eve söylemeye korkuyordum.
E travman başka diyorsun.
Bu travmaydı. Daha büyüğü var diyorum ya. Anne bir sana ikinci bir şans daha verdim. Sana da, sen de bu hikayeyi biliyorsun.
Ben biliyorum ama bunu söyleyemezsin.
Anlattım. Söyle.
Bunu söyleyemezsin herhalde.
<laughs> Hayır o değil. O travma değil.
<laughs> Bilmiyorum ben başka travma.
Anne. Tamam söylüyorum. Söylüyorum anne, sen de bilemedin.
At maskesi takıyordum ben.
Ha, diş, ortodonti tedavisi.
Ortodonti tedavisi.
Ee, Hoca Murat Hoca kalktı bütün okuluna dedi ki sakın karışmayın diye.
Ha.
Kime dedi?
Onu bile ki
Sonra bu çocuğun niye travmaları var? Yani beni koydukları duruma bak.
çocuk takıyor ama ne yapayım, insanlar çocuklar kızıyor.
Ben ortodonti tedavisi gördüm. Çene uzaması vardı. yedi yıl falan tedavi gördüm. En son bir ara maske takıyordum çenem için. O da ne kadar teknolojisiz bir dönem ya.
O nasıl olacak ama hep öyle olacak.
Ama şu an kimsenin maske taktığını tam sanmıyorum.
E, aşkım üstünden yirmi beş yıl geçti.
Ama tek An- bak çene ne kadar güzel. Uzun bir çene sahibi olacaktı.
Bir de yandan profilden çek aşkım.
Çok güzel.
Annem öyleyim.
Maşallah maşallah.
Çok güzel olmadı mı profili?
Analar neler doğuruyor ya.
<laughs> Anne!
Anne var ya.
Olsun, öyleyim sana öyle.
Kendine gel.
Tamam hadi o zaman.
<laughs>
Yeni bir şey ama bence bu travma.
Tamam, şimdi birazcık sertleşelim mi yoksa biraz daha yumuşak mı?
Sertleş hadi. Ben bu arada Joker hakkımı kullanabilirim arada.
Sertleşelim.
Joker hakkım var.
Bir tane joker hakkımız var. O da Merve'ye sorma, kardeşime sorma joker hakkı. Herkes bir defa kullanabilir isterse. E, en sevdiğim film. Benim en sevdiğim film.
Hmm. Aa, ama onun yabancı adı nasıl bilmiyorum.
İzledik. İkiniz de de izledik. Yabancı, Türkçe fark etmez yazalım.
Ee,
E, Joker, joker hakkınız var ona göre.
o ben Türkçesini bilmiyorum.
Gösterin bakalım.
Ben ama Türkçesini hatırlamıyorum. Güzel Hayat mı, Neşeli Hayat mı ne böyle Principessa.
Çizgi pijamalı çocuk.
Principessa.
Çizgili Pijamalı Çocuk çok güzel film. Çok severim. Ama en sevdiğim film değil anne.
Olabilir.
Maalesef en sevdiğim film değil.
Türkçesi neydi o filmin?
Senin kalemin yazmayı bıraktıysa alayım ben.
Evet.
İşte bir şey hayat ama ne hayat olduğunu bilmiyorum. Principessa. Hatta sen benim telefonla öyle kayattın.
Ne güzel hayat. Ne yazıyor? Güzel hayat mı?
Güzel hayat, neşeli hayat öyle bir şeydi yani.
Yanlış.
Onu bilemem. Principessa ama.
Pirinç Fest'e doğru da filmin adını sordum.
Ne işte ne bileyim ben Türkçesini hatırlamıyorum ki.
Tamam tamam, seninki doğru.
Ee, La Belle Vie.
La Vita Bella.
La Vita Bella.
Yaşamak güzeldir.
La Vita Bella.
Ben ne zaman sana?
Kaç defa izledik birlikte ya?
Ben sana ne zaman izledim? Ne, hangi film?
İzledik. La Vita Bella. Yaşamak güzeldir. Bir tane e, adamla oğlu Yahudi olduğu için şey kampına gidiyordu.
Çok güzel.
Nazi kampına alıyorlardı.
İşte ben dedim, ben dedim.
Yakacaklardı. Adam babasını hep şey yapıyordu.
Ben dedim, ben dedim şey o pijama vardı üzerine çıkardı pijama diye çocuk giydi. Bu koku ne kokusu diye. Ben dedim de cevap doğruydu.
Pi- Ah, çizgili pijamalı çocuk o değil. O onun o değil. Konular aynı ama o değil.
Ha.
iki iki. Şu an durum iki iki. Eşitlik oldu.
Hadi bakalım.
Kıran kırana bir mücadele. O zaman en sevdiğim diziyi de sorayım. Diziyi bilirsiniz.
Aa.
Anne biraz düşün bilirsin.
Benim bildiğim bir şey değildir ya.
Çok güzel. Senin bildiğin bir şey. Tamam göster göster annem.
Aynen, aynen, aynen.
Breaking Bad.
Kel, kapalı
Evet.
Evet.
evde her şeyimiz vardı onda.
Aynen onun albümü vardı,
Tamam.
Ha, her şey var.
şeyleri vardı.
Her şeye saati vardı.
Bir sürü şey vardı onun, evet.
Evet. Ha, çok seviyordum onu.
Breaking Bad çok güzel.
Çok severim. Breaking Bad'i izlemeyen varsa da bu hayatı eksik yaşıyordur, öyle söyleyeyim.
Bir daha lütfen abone. <laughs> Çok güzel.
Hayatı eksik yaşıyordur.
Evet gerçekten.
Mutlaka izleyin. İki kere, üç kere bitirdim onu. Tamam, şimdi. Hazal'ın en sevmediğim huyu nedir?
Ama şimdi bir şey soracağım. Benim sinirlerimi bozuyorsun. <laughs>
<laughs> Benim senin en sevmediğim huyun.
Ne?
Hazal'ın en sevmediğim huyu ne?
Tamam ama ben bence böyle değil. <laughs>
<laughs> Daha bir yaz önce bir dur.
Ya arkadaşlar bence yalan ama Serhat sadece böyle dediği için puan kazanmak için şey yapıyorum.
Ya annemin minnoşluğu. Göster bir ne yazdığını.
Anne ne yazdı?
Çok bağırması.
Göster.
Mm-mm.
Hazal'ın mı?
He.
Ha yok.
Hiçbir şey kabul etmemem.
Evet.
Doğru.
Doğru bilemem. Hani ben.
Hazal'ı hiç kabullenmiyor ya hiçbir şey anne. Nasıl bilemezsin ya?
Allah ben, ben de yaşamadım olayı bilemem.
<laughs> Yem attım yemedim.
Ben yaşamadım.
Güzel. Evet ya, hiçbir şey kabullenmiyor arkadaşlar, doğru.
Öyle misin gerçekten?
Değil değil mi? Öyle ka-
Hayır anne, bence öyle değil ama.
Ben hiçbir şey görmedim onda.
Bir dakika, bu soruyu sorduğum ana geri alalım. Bence öyle değil. Kabullenmiyorum demedi mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Kabul etmiyorum bence
Ama
Ama öyle
öyle değil demedi mi?
e, a,
olmadığını düşündüğüm için kabul etmiyorum.
Ya ben bunu sevmiyorum kardeşim, onu bile kabullenmiyor ya.
Şey istiyor anne, hani Serhat mesela böyle haklı ya da haksız olduğunda her durumda ay sen doğru söylüyorsun dememi istiyor. Ben karşıt bir şey söyleyince kabul etmiyorsun diyor.
Tam olarak bundan bahsediyorum. Kabullenmiyor. Ya ben ne sevmedim huyu bu kardeşim, bunu bile kabullenmiyor ya.
Ama niye kabul edeyim? Doğru olmayan bir şey kabul edemem.
Bunu bile kabullenmiyor ya.
Ay kardeşim, benim karakterim öyle değil. Her şeyi kabul edemem.
O zaman annemin en sevmediğim huyu.
Ben vallahi değiştirmeyeceğim, ben bildiğimi yazacağım.
tamam.
Tamam, gösterin. Panik olması. Bu arada gösteriyorsunuz da orada gözükmüyor muhtemelen.
He evet doğru.
<laughs> Panik olması, çok konuşması.
Çok
Çok konuşman var doğru ama panik olma.
evet her şey
Çok paniksin.
doğrudur.
Heyecanlı yani.
Doğrudur.
Heyecan heyecan.
Fazla heyecanlı.
Yok yere yapamayacağım.
Sabah kapıda ayakkabıları giyerken giyemedin ya beş dakika <laughs> acele etmekten. Ucu kaçtı şey oldu dedim, niye acele ediyorsun diye.
Hmm, aynen doğru.
Bak annenin kabullenmeme gibi bir huyu olmadığı için doğru, haklısın dedi. Gel öpeyim anneciğim.
Ay, annem öğrenmiş çünkü sen diğer türlü şey olmuyorsun.
Gel seni de öpeyim.
Ben de öğrenmem gereken çok şey var anne, sen de.
<laughs> Ee, Hazal öne geçti.
Yavaş yavaş.
Fark açtı ha, dört iki. Anne çok iyi başlamıştın. Tatile gitmeyi en çok istediğin yer.
Uf, ben biliyorum.
Evet, senin için kolay bir soru oldu bu.
Annenin için de bence kolay.
Evet, annem için de kolay. Gösterelim, hızlı hızlı gösterelim. Japonya.
Japonya.
Doğru, Japonya'ya gitmeyi çok istiyoruz ama çok pahalı ya.
Arkadaşlar sponsor olmak isteyen varsa.
Gidersiniz gider.
<laughs>
Sponsor olmasanız da arkadaşlar bedava bir şekilde abone olup bu videoya like atarsanız daha çok kişinin önüne çıkarız ve o bile bize inanılmaz büyük bir destek olur.
Evet ya.
O yüzden videoyu şu ana kadar izleyip en az bir kere güldüyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi son sorulara geliyoruz anne.
Aa, çabuk oldu.
Kapattın kapattın aradaki farkı.
Eyvah.
Bakalım.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi düşün. Küçükken yaptığım en kötü şey. Aşkı. <laughs> Aşkım onu nasıl söyleyeceğiz?
Hayır.
Aa, ben Hazal'ın ne yazdığını gördüm de.
Ee, eğer ki sen bundan utanmıyorsan ben söylemekten hiç utanmıyorum.
<laughs> Ben sen bundan utanmıyorsan beni linç mi ettireceksin orada?
Tamam cevaplayalım.
Üzgünüm.
Aşkım ama o çok çocukluk ya.
Ama utanmıyor musun?
Tamam bir gösterin, bir gösterin, bir söyleyin.
Merve'yi düşürmek.
Kedileri çöp kutusuna sıkıştırmak.
Merve'yi düşürmek.
Merve'ye düşürmek.
Düşürmek.
Merve'nin kafasını kırmıştım ya.
Kırmıştı. Evet.
O çok kötüydü, çok korkmuştum
Evet.
Ya.
Ha, kafa almış,
kardeşime bir şey oldu diye.
Aa.
düşürmüş, kırmış.
Bak aynı böyle bir koltuğumuz vardı değil mi? Annem içeride mutfakta yemek mi yapıyor? Salonda bir yer birileriyle mi oturuyor, çalışıyor mu ne? Merve dedim gel dedim seni omzuma alayım. Ama ben de küçüğüm var, şu kadar boyum var.
Ha, geçen gün anlattınız.
Daha geçen gün anlatmıştım.
Ay unuttum onu.
Geldim ben böyle koltuğa oturdum, Merve de çıktı buranın üstüne. Böyle oturdu şuraya, kanepenin üstüne. Sonra böyle bacaklarını bir şekilde omzuma attı. Omzuma oturdu tamam mı? Ama ben küçücüğüm zaten. Sonra ben kalkmaya çalışırken tabii kalkamadım. Ayaklarım kaldıramadı. <laughs>
Yok geldi.
Merve laps dedi, kafa üstü düştü.
Kafası kırılmıştı.
Sonra Merve birden ağlamaya başladı falan. Nasıl kanadı onun kafası öyle?
Bayağı düşmüş, kanamıştı.
İyi de dümdüz yere düşünce kafası nasıl kanayabilir ki?
Bu şey değil mi ya? Bir şey oldu mu deyip üst komşuya çıkardığınız an. <laughs>
Evet. Sonra Merve'nin kafası kanamaya başladı. Kaç yıl önce ama bundan yani ha. Sonra annem aldı onu üst komşuya götürdü. Halime abla sen bilirsin diye üst komşuya gittik, hatırlıyor musun? İkinci kattaki.
Uyutmadık sonra. Evet, ne hikmetse öyle gitti.
Hani bir doktora git bir şey yap değil mi? O da böyle eliyle baktı saçlarından. Bir şey olmaz dedi, eve geri gittik.
Ama bir şey olmadı bak.
<laughs> Nasıl bir şey olmadı? Kızın bugünkü sebebi biziz anne. Bu kızın aklı yarım çalışıyor.
Ay.
Sebebi o gün doktora götürmeme. Bir tomografi çekseler, bir ilaç verseler, bir, belki bir şey oldu, iç kanaması oldu, beyni küçüldü onun.
Kızım çok akıllı.
Beyni küçüldü onun orada, ben söyleyeyim. Ama bir de bir şey diyeceğim. Tıbbi olarak dümdüz yere düştüğünde kafası nasıl kanayabilir ya?
Sürtmüştür yere. <laughs> Sürtmüş böyle şey hızını
Ya bir
Hatırlamıyorum da çok
alamadan.
küçük bir oyuncak oyuncak bir şey mi denk gelmiş.
salakça bir hareketti ya.
Ama sana küçük anne mantıklı düşünemez. Sana
Evet ya.
Ama
çok küçüktün.
Ama bayağı.
öyle şeyler de doktora götürmüyorlar aşkım.
<laughs>
Sen yine küçük yapmışsın. Benim babam, ben babam ya. Beni bebekken atmış da lambaya girmiş kafam. <laughs>
Ya siz nasıl lambaya girmiş kafaya?
Değmiş.
Lambaların böyle eski lambaların böyle ucu var ya, atmış kafam oraya çok sert bir şekilde girmiş.
Heh.
Onlar da doktora götürmemiş.
Bazı şeyler artık netleşmeye başlamıştır.
<laughs>
Hem seyircilerimizin gözünde hem de benim nezdimde netleşmeye başladı.
Baba. <laughs>
Şimdi dört üç oldu.
Ama bir dakika, kedileri çöp kutusuna sıkıştırman da bence çok utanç verici bir şey.
Bunu konuşmayıp hızlıca geçebilir miyiz? Çocuktuk ve çok özür dilerim.
Arkadaşlar çöpün içine kedilerin girmesini bekleyip vurup kapatıyormuş.
Ben sonrasında kediler ee,
Bu, bu utanman gereken bir şey bence. Şu an bir dakikalık utanç şeyine saygı duyuyorum.
ben sonrasında kedi derneklerine çokça bağış yaptım.
<laughs>
Mamalar aldım ve bu hatamı telafi etmek için çokça kedi güldürdüm.
Tamam o zaman, affedildin.
Ee, pişmanım, bir daha yapmam. Salakça bir çocukluk.
<laughs> Tamam.
Bir de bunu koymayalım bence.
Koyacağım.
Her türlü linç yiyebilirim.
Koyacağım.
Artık neyse. Allah'tan çok izlenmiyoruz.
<laughs> Soruya geç.
Son soru.
Oo, bir dakika, son sorumu kaçta kaçta kaçız kaçta kaçız.
dört üç Hazal önde. En çok korktuğum şey. Benim en çok korktuğum şey. Benim en çok korktuğum şey.
Onu söyleyemem. Daha çok büyük linç yersin.
Hayır.
<laughs>
Ne? <laughs> Ne cevabı? Hayır be. Ne alakası var?
Ay evet, bu arada bir şey söyleyeceğim anne. İki kere düşün.
Hayır ya, o değil ya.
Onu söyleyemeyiz.
En çok korktuğu şeyi düşün.
Onu söyleyemeyiz ama.
Hayır ya, öyle bir şey değil.
Ben bak ben yazmışım onu.
Onu söyleyemeyiz.
Ben karışamam.
Anne.
Allah kahretmesin ya.
Ben yazdım onu ama.
Annem de onu yazmış biliyor musun?
Ama onu söyleyemeyiz.
İkiniz aynı şeyi yazmışsınız.
Tamam, anne ben de onu diyecektim. Onu söyleyemeyiz ama.
O zaman
Tamam.
Ee, düşünelim. Arkadaşlar ne diye merak ediyorsun?
Küçükken değil.
Bana özelden yazın. <laughs> Söyle.
Hayır o değil, o değil. Büyükken, büyükken şu an yani.
Şu an en çok korktuğun şey.
Korktuğum şeylerden biri, evet. En çok korktuğum şeylerden biri. Aşkım ondan kim korkmuyor Allah aşkına, göster ya.
Sevdiklerini kaybetmekten.
Hayır öyle bir şeyden bahsetmemiştim ya.
borç.
Borç mu?
Annem de borç.
<laughs>
Kardeşime söz hakkı veriyoruz.
Böcek.
Evet, böcek.
Böcek mi?
Böcekten çok korkuyorum.
Abi sevdiklerini kaybetmekten herkes korkar.
Doğru.
Borç ne ya?
Doğru.
Ha, borç, sen borç sevmiyorsun.
Borcu sevmiyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Borçtan da korkarsın sen.
Borçtan da korkuyorum ama var, ne yapalım, alıştım artık onunla yaşamayı. Borçla yaşamaya alıştım.
Aşkım ya.
Sen bir tane soru daha sor ona göre.
Böcek geçti artık.
Böcek.
Ama ha.
E kalmadı, sorum kalmadı.
Doğru. Arkadaşlar böcek, ben de çok korkarım. Sonra buraya geldim, dedim ki kocamdır dedim. Çünkü bizim evde babam yakalıyordu böcekleri böyle eliyle. Sonra bir gün bir böcek girdi. Böcek de değildi o, kertenkele mi girdi? Kocaman bir şey girdi bizim evimize. Ve biz sekiz, sekizinci kat yani yüksekte oturuyoruz. Sonra Serhat dedim ki Serhat koş koş böyle şey var dedim. Serhat ne yaptı derseniz ışıkları kapatıp yatak odasına kaçtı, sen halledersin dedi. Bana böyle davrandı.
Pişman değilim, yine olsa yine yaparım.
Ya ben de çığlık çığlığa çıkardım.
Ama ben hallettim. Ben sen kendini geliştir diye yaptım.
Sonra şimdi onu yaptım ve her böceği bana çıkarttırıyor.
Ama sen çok iyisin bu konuda.
Ama çok korkuyorum.
Hatırlıyor musun? O çekirge bir de bu duvardan o duvara sıçrayıp duruyordu.
Böceklerle konuşuyorum. Böceklerle konuşabilirsiniz. Ben böceklerle konuşarak ikna ettim ve böcek çıktı gerçekten.
Hazal bayağı gerçekten bir böceği ikna ederek çıkardı da nasıl oldu hala aklım almadı.
<laughs> Dedim ki seni hiç öldürmek istemiyorum.
Allah yardım etti.
Ne olur çık, çok korkuyorum dedim, çıktı.
Allah yardım etti vallahi sana.
<laughs> Ya da şey demiştir, üf ya bu çok konuşuyor, kafam şişti. <laughs>
Ya çekemem bu yaştan sonra, üç günlük ömrüm var deyip kelebek bir gün yaşayacağım bu kadın dırdırıyla olmaz deyip kaçtı.
Şimdi bilen kazanıyor mu?
Hayır anne, dört üç bitti zaten. dört üçtü zaten.
Tamam bitti.
dört üç müydü? Ben kazandım.
Evet sen, sen kazandın.
Evet.
Ama son bir soru daha sorabilirim. Sorayım mı?
Sor.
Son soruyu soruyorum. Yakaladın yakaladın.
Hadi bakalım.
Yakalayamadın.
Canı sağ olsun.
Geçmiş olsun.
O daha iyi tanısın seni bu saatten sonra.
Bir süper gücüm olsaydı hangi süper gücü isterdim ben? Bir süper güç seçebilecek olsam hangi süper gücüm olsun isterdim?
Zayıflamak. Ee, hayır, ışınlanmak.
Süpermen gücü.
Süpermen gücü mü? Süpermen de iyiymiş, ışınlanmak da iyiymiş de ikisi de değildi.
Ne?
Ne?
Görünmezlik isterim abi.
Görünmezlik mi?
Merve ile yapsak Merve ikimizi de açık ara yenecekmiş ya.
Aa,
Annem ne güzel karşı.
görünmezlik.
Abi ışınlanıp ne yapacağım?
Abini tanıyorsun.
Abi her yere gidersin, saçmalama.
Tam o kadar vak vakit sorunum yok.
Şu an Japonya'ya mesela, Japonya para ödemeyecektik.
Uçakla giderim.
Şat diye gidecektik.
Görünmez olunca zaten ödemeyeceğim.
Nasıl? Aşkım ayakta kalacaksın ama hep.
Abi ışınlanınca görünürüm.
Ama bir saniyede
Neyse.
Işınlanmanın bana ekstra hiçbir katkısı yok
gidersin.
Bunun sonunda Hazal beni yendi.
zamandan başka. Evet. Anneciğim kaybettin.
Tebrik ederim Hazal'cığım.
Sen doğur, büyüt, bu yaşa getir.
Anneciğim teşekkür ederim. Ama önemli olan şu anda benim bilmem.
Acelemle bir dur, videoyu kapatacağız.
Öpeceğim onu.
Ha tamam.
Ne kadar çok demek ki seni sevmişim, her şeyi öğrenmişim bak.
Kazandı. Evet annem gel kızım öpeyim. Hadi.
Anne.
Vallahi son anda geçtin.
Benim için önemli değil zaten.
Ama günün sonunda on iki on üç soru sordum. on tanesini falan bildiniz.
Evet.
dokuz on tanesini bildiniz.
Diğerlerini de bence sen kendini tanımıyorsun.
Bravo. <laughs> Aa.
<laughs> Kabul et.
Çok do- çok doğru yani.
Huy olayında seni geçti. O iki huyu bilince geçti, biliyor musun?
<laughs>
Normalde hani ekstradan bildiği bir şey de yok ha.
<laughs> Anne seni de senden daha iyi tanıyorum.
Seni bilip onu bilmedi.
Doğru.
Sen kendi senin huyundan bildi.
Doğru.
Senin panik olayından bildi. Ama çok güzel, adil bir yarışma oldu.
Bence de.
Bol kahkahalı, bol eğlenceli.
Elini alkışlıyorum.
Süper.
Eğer siz de buraya kadar izleyip videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar... Aha, bunu zaten söylemiş oldum. Karıştırdık şeyleri. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi,
Ve sen hazır.
<laughs> Kanala abone olmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.
bu klasik kapanışımız. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.